Merhaba, nasılsınız?
Merhaba hocam, sizden.
Sizler nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Biz anamgiller değil, çok teşekkür ederiz.
Annen
İlk defa bir yarışmaya katılacaksınız. Ayın 9'unda Türkiye şampiyonu nasıl? Yanınızda milli takım sporcuları da olacak. Onların arasında bir performans
Mete Gazoz olacak.
Eksi birinci olacağımıza inanıyorum.
göstereceksiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Mutluyum.
Yemek dağıtacaklar mı acaba?
<laughs>
Çok mantıklı bir soru.
Tek düşüncemiz
Dereceye gireceğimizi düşünüyorum.
dedi ve kimse hiçbir şey yapamadı.
İnşallah gireriz.
Benim tek dileğim sonuncu olmayalım.
Böyle, bu kadar.
Yeter.
Heyecanlı değilim <laughs> en başta. Sınavlar var o gün. Üzülüyorum giremediğim için.
Sınavlara giremediğin için.
Evet.
Evet.
Başka bir şey düşünmüyorum. Üzgünüm sadece. Antrenörümüz sağ olsun.
Bir yarışma var. Bu sizin gireceğiniz ikinci yarışma. Daha önce bir okullar arası yarışmaya girdiniz.
Evet.
Üstün bir performans gösteremedik orada.
Gösterdim hocam, kapıya attım o kapıya saplanmıştı bir kere. Hatırlıyor musunuz?
Kapıya mı saplandı?
Evet, bir tane kapıyı atmıştı.
Evet, Pelin de atmıştı, saplanmıştı ya, hatırlamıyor musunuz? Güzel şeyler düşünüyorum.
Ne gibi güzel şeyler.
Bunların hepsi bizim için bir deneyim. Belki dereceye gireriz.
Evet. Derece istemiyor hocam. Ne istiyor hocam?
İstemiyor, eğlenmemizi istiyor.
Aynen. Bir de ne istiyorum?
Çok politik.
Bir de okları karavana atmıyor.
Okları.
Evet, kendi yayıma gireceğim şu an.
Aa.
Tamam. Ne bekliyorsun? Kaçıncı olabilirsin mesela? 1000 kişi girdi. O 1000 kişi arası ama o 1000 kişi ciddi anlamda 2-3 yıl, 4 yıl, belki 10 yıl çalışan sporcular.
Evet.
Siz de bir yıl.
Zaman bizim için önemli değil. Nasıl, ne zaman ve istekli çalışma önemli. Ben yani düşünüyorum. <laughs> Nasıl olarsa.
Tamam. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Annene bir şey söyleyecek misin?
Evet, annem çok seviyorum kendisini. Buradan selamlar.